Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli Müslümanlar, Zilhicce ayımız mübarek olsun. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Hiçbir gün yok ki o günde yapılan ameller Zilhicce'nin 10 gününde yapılan amellerden daha sevimli olsun Allahu Teala'ya buyurdu. Sonra sahabe-i kiram sordu, ya Resulallah, Allah yolunda cihad etmek de mi onlar gibi değildir diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah yolunda cihad etmek de daha sevimli değildir. Ancak canıyla, malıyla cihada çıkıp geri dönemeyen kimse müstesna diye cevap verir. Başka bir hadis-i şerifinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Arefe günü oruç tutmak 2 sene oruç tutmaya, Aşure günü oruç tutmak ise 1 sene oruç tutmaya denk olur. Başka Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Arefe günü olunca Allahu Teala rahmetini yayar. Hiçbir günde Arefe gününden daha fazla insan cehennemden azat olunmaz. Kim Arefe gününde Allahu Teala'dan dünya ve ahiret ihtiyaçlarından birini isterse Allahu Teala o kul için istediği ihtiyacını giderir. Arefe günü oruç tutmak geçmiş ve gelecek senenin günahlarına kefarettir. Kalplerin keşfinde geçen bir rivayette Hazreti Ayşe annemiz şöyle nakleder. İtaatkar, söz dinleyen bir genç vardı. Zilhicce ayı girdiğinde oruç tutardı. Bu durum Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaşınca o genci çağırıp bu günlerde oruç tutmaya seni sevk eden sebep nedir diye sorar. O genç de anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Bu günler hac ibadetlerinin yapıldığı günlerdir. Allahu Teala'nın beni onların dualarına ortak etmesini ümit ediyorum. Bu yüzden oruç tutuyorum diye cevap verdi. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Senin için her oruçlu geçirdiğin güne karşılık 100 köle azat etmiş, 100 deve kesmiş ve üzerinde Allah yolunda savaşılan 100 at hibe etmiş sevabı vardır. Terviye günü olduğunda senin için 1000 köle azat etmiş, 1000 deve kesmiş ve üzerinde Allah Azze ve Celle yolunda savaşılan 1000 at hibe etmiş sevabı vardır. Arefe günü olduğunda senin için 2000 köle azat etmiş, 2000 deve kesmiş ve üzerinde Allah yolunda savaşılmış 2000 at sevabı vardır buyurdu.
Kıymetli Müslümanlar, bugünler kaçırılmayacak günlerdir. Bugünler gaflette düşülmeyecek günlerdir. Bugünler bir daha belki gelemeyecek olan günlerdendir. Yani yarınımız belli değil. Bugünlere kavuştuk, değerlendirmesini bilmek lazım. Allah Azze ve Celle'den mağfiret dilemek lazım. Günahlarımız için ve sevaplara kazanım için mücadele etmek lazım. Allah Azze ve Celle bizleri bugünlere ulaştırdı diye hamdü senalarda bulunmak lazım. Kıymetli Müslümanlar, İnşallah kendimize bu günler için söz verelim ki ihya edelim. Oruç tutalım, nafilelerimizle bu günleri süsleyelim inşallah Azze ve Celle. Ve arefe günü olduğunda inşallah oruçtan gafil olmayalım. Allah Azze ve Celle bayrama hayır ile ulaştırsın bizleri ve kurban kesmek hepimize de hayır ile nasip eylesin. O kurbanın ilk kanıyla beraber de günahlarımızı mağfiret eylesin. Sallu alel Habib sallallahu teala ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.